Cümle kurdu. Şimdi oraya geçeriz ama zaten hani onu konuşmak gerekiyor muhtemelen. O cümlelerin yaratacağı sonuçları konuşmak gerekiyor ama hani Fethullah Gülen başlığıyla ilgili herhalde birkaç şey söylememiz gerekir. Yani bunun üzerine yazdığım, çizdiğim, yani hem işte A K P Cemaat Sünni Ulus kitabı, hem Türkçü Faşizm'den Türk İslam Ülküsüne kitabının işte ön söz kısmı, oralarda anlatmaya çalıştık ama sürekli aynı şeyleri Türkiye'de anlatmak, sürekli yeni baştan, belki de en baştan başlamak gerekiyor. O da nedir? O da şu aslında, yani Gülen cemaati Türkiye'de senin de söylemiş olduğun üzere diğer tarikat ve cemaatlerden ayrı ele alınabilecek bir yapı değil. Türkiye'de tarikat ve cemaatler de esas olarak Soğuk Savaş'tan ve antikomünizmden ayrı ele alınabilecek yapılar değiller. Yani erken Cumhuriyet döneminde erken Cumhuriyet'in radikal laiklik politikaları neticesinde yer altına inmek zorunda kalan tarikat ve cemaatler, yani maddi olanakları ellerinden alınan, işte medreseleri, türbeleri kapatılan, kamusal alanda görülmeleri engellenen, az buçuk da olsa, küçük de olsa bir takım hapis ve para cezalarıyla terbiye edilmek istenen tarikat ve cemaatler gerçekten çok kolay bir şekilde hemen yer altına inmişlerdi. Şimdi Türkiye'de liberal anlatı bize şunu söyler, der ki işte Kemalistler ve Cumhuriyet tarikat ve cemaatleri bastırdığı için sonra geri döndüler. Hiç alakası yok. Yani yüz yıl bastırılsaydı yüz yıl geri dönemeyeceklerdi. Geri dönüşlerinin çok basit bir nedeni var. Antikomünizm, solla mücadele, soğuk savaş. Yani bin dokuz yüz kırk altı yılına gelindiğinde bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi ve özellikle içerisindeki sağ kanat şunu konuşmaya başlıyor. Komünizme karşı dindar nesiller, milliyetçi nesiller yetiştirmek lazım. O noktadan itibaren de müfredatı değiştirmeye başlıyorlar. Tekrar Kur'an kurslarını açıyorlar, İmam Hatipleri açıyorlar, din derslerini işte eğitime tekrar entegre etmeye çalışıyorlar. Ama öte yandan da ne yapıyorlar? Ee, tarikat ve cemaatlerin tekrar yer altından yer üstüne çıkışının da zeminini yaratmaya başlıyorlar. Yani ilk dört sene bir geçiş sürecidir, kırk altı elli arası. Fakat bin dokuz yüz ellide Menderes'in gelmesiyle birlikte bu süreç ivme kazanır. Bakın bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmışa kadar geçen sürede Türkiye İslam...
Fatih, araya bir cümle gireyim, öyle devam et. Yarın Orhan Gökdemir'le e, Türkiye'deki tarikatların asırlara dayanan kökünü konuşacağız. Ee, özellikle Nakşilik üzerinden konuşacağız. Ee, çünkü bu alan çok safsataya ve çok yalana, sen de biraz önce çizdin ki daha önceki yayınlarda da anmıştık bu denklemi. Ee, onu da şimdiden duyurmuş olayım. Pardon, özür dilerim.
Estağfurullah. E şimdi Menderes döneminin iki önemli siyasi figürü var siyasal İslam açısından. Birisi Necip Fazıl, Diğeri Said Nursi. E Necip Fazıl kim? İşte Abdülhakim Arvasi'ye bin dokuz yüz otuzların ortalarında sonlarında intisap etmiş ve o tarihten itibaren, yani Arvasi Nakşi bir e, şeyhtir. E, onun müridi olmuş, öğrencisi olmuş ve adım adım da çıkardığı Büyük Doğu dergisiyle birlikte Türkiye siyasal İslamcılığının üstadı unvanını gerçekten hak etmiş bir figür. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar üç dört nesli İslamcılaştıran, belirleyen bir figürle karşı karşıyayız. Ve işte bugünkü zaten A K P kadroları, A K P'nin ilk baştaki kurucu kadroları hepsi Erdoğan da dahil, Erdoğan Gül, hepsi onun rahle-i tedrisatından geçmişler. Diğer figür kim? Said Nursi. Şimdi her ikisine de Menderes siyasal alanda bir yer açıyor. Necip Fazıl'a işte e, örtülü ödenekten para veriyor. O da gidiyor kumarda yiyor tabii, bunu da belirtmek lazım. Dergi çıkartıyor falan ama genel olarak da kumarda yiyor. E, Said Nursi ile örneğin zaman zaman bir araya geliyor, ona temsilciler yolluyor. Said Nursi kendi e, işte Nurculuk diye anılan kendi cemaatini, kendi tarikatını kurduktan sonra e, Menderes'le siyasal alanda çok net bir şekilde ittifak yapıyor. Ha, bu arada şunu da söylemek lazım. Said Nursi de e, Nakşilikle Kadirilik arasındaki bir yerden gelip kendi ekolü, ekolünü yaratan figürlerden biri. Şimdi bu iki isim Türkiye İslamcılığının iki ana, ana damarını belirleyen isimler. Yani Necip Fazıl Nakşiliğe dahil ve zaten Milli Görüş'ün kuruluşunda da Nakşiliğin İsmail Ağa cemaati, İskender Paşa cemaati pardon son derece etkili oluyor. İşte Mehmet Zahid Kotkular, Abdülaziz Bekineler vesaire oradan gelen gelenek. İyi kötü Necip Fazıl da oraya dahil ama M S P, M N P M S P çizgisine de e, Necip Fazıl'ın müdahil olduğunu biliyoruz. E, öte yandan Said Nursi de işte Nurculuk ekollerinin e, kurucusu ve oradan ayrılan ekollerden biri de Fethullah Gülen'in kendi cemaati. Yani Gülen nereden geliyor diye baktığımızda, Gülen cemaati nereden geliyor diye baktığımızda Said Nursi ekolünden geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla zaten dediğim gibi tarikat ve cemaatlerin yer altından yer üstüne çıkışlarında milat Soğuk Savaş, sonrasında çok büyük bir figür, antikomünist figür olan Menderes iktidarı elli altmış arasında bunlara alan açılıyor. altmışlı yıllardan itibaren Türkiye'de komünizmle mücadele artık siyasetin merkezindeki yerini gerçek anlamda aldığında, çünkü artık sol yükseliyor. Ee, işte neyi görüyoruz biz? Ee, Fethullah Gülen'in Erzurum Komünizmle Mücadele Derneklerinin şubesini Erzurum'da kuruşunu görüyoruz. Öte yandan işte İzmir'e atanıyor, Edirne'den İzmir'e atanıyor altmış altıda yanılmıyorsam. Yaşar Tunagür o zamanın Diyanet İşleri Başkanı Yardımcısı. Onun e, devreye girmesiyle İzmir'e atanıyor. Yaşar Tunagür kimdir diye sorulduğunda örneğin Türkiye'de Fuat Doğu'yla birlikte ilk kez Türkçe'ye Müslüman kardeşlerin Seyyid Kutub'un eserlerini çevirten, örneğin Türk şey Sosyal Adalet, İslam'da Sosyal Adalet kitabını çevirten figür bu. Fuat Doğu ile birlikte ortak hareket ediyorlar. Niye? Çünkü amaç siyasal İslam'ın solun elinden sosyal adalet kavramını alabileceğine dair bir iddia. Yani Türkiye'de İslamizasyon çok net bir şekilde antikomünizmle doğrudan bağlantılıdır ve orada Türkiye'nin işte kontrgerillası, derin devleti İslamcılarla birlikte çalışmıştır. Yaşar Tunagür bu anlamda önemli bir adamdır. Eğer Fethullah Gülen'i İzmir'de Kestane Pazarı Camii'ne Yaşar Tunagür atıyorsa, Fethullah Gülen'in bir takım daha o dönemden itibaren devletin içerisindeki bir takım odaklarla bağlantısı olduğunu düşünmemiz gerekir. Aynı şekilde Komünizmle Mücadele Derneklerinin Erzurum'daki kuruluşuna dahil olduysa yine benzer bir şekilde bu süreci antikomünizmle ilişkilendirmemiz gerekir. E sonrasında ne oluyor? İşte on iki Mart darbesi oluyor. on iki Mart darbesine kadar e, İzmir'de tıpkı komando kampları gibi kendisine ait kamplar kurmaya başlıyor Fethullah Gülen. Orada örgütün ilk çekirdek kadroları yetiştiriliyor. Devlet bunu izliyor, hatta cevaz veriyor, muhtemelen destek veriyor. on iki Mart,
Bir cümle kurayım abi, bunun uluslararası bir ayağı da var. Yani aynı yıllar A B D'nin bölgede Yeşil Kuşak projesi geliştirdiği, sola karşı İslamize edilmiş bir hat örmeye çalıştığı, işte Afganistan'da kadın erkek eşitliğini sağlamış bir sosyalist iktidara karşı El-Kaide'yi inşa ettiği, Taliban'ı inşa ettiği, bunun ayağı olarak Türkiye'de ihvancılığı doğrulttuğu, Suriye'de darbe yapmak için ihvancıları iki defa darbeye teşvik ettiği, yönlendirdiği, aşağı yukarı sekiz dokuz bin insanı öldürttüğü ve buna paralel Suriye'deki isyana Ankara'nın destek verdiği, mesela bizde hep şey tartışılır, Suriye niye Öcalan'ı Türkiye'ye karşı kullandı? Bu anlatılır da kimse şeyi sormaz. Ulan yani Suriye bunu yaptı da siz Suriye'de niye iki defa darbe yapmaya çalıştınız ihvancılar eliyle diye sormaz. Hama katliamı diye mesela anlatılır televizyonlarda. Hama katliamı Ankara'nın da destek verdiği ihvancı teröristler tarafından ortaya çıkarılan işlerden biridir. Arkasında bir yanda Saddam Hüseyin vardır. Bir yandan da Türkiye vardır. Cisser Şuur kasabası vardır mesela Suriye Savaşı'nda öne çıkmış. Oradan da Türkiye'den silah, mühimmat, özellikle telsiz, NATO telsizlerinin vesairenin aktarıldığı bilinir. Yani o tarihsel arka planda burada. Bunu başka yayında tekrar konuşuruz elbette. Pardon.
yani daha önceki yayınlarda da zaten defaatle konuştuk, tekrar da konuşmak gerekir. Ama senin söylemiş olduğun şey biraz daha yetmişlerin sonları. Ben daha henüz on iki Mart öncesindeki Fethullah'ın e, pozisyonunu anlatıyorum. on iki Mart oluyor işte e, Fethullah Gülen'e yüz altmış üçüncü maddeden Soruşturma açıyorlar. Soruşturmayı açanlar, açan savcı kim? İşte bir önceki dönem İzmir Belediye Başkanı Soyer'in babası Nurettin Soyer. O on iki Eylül'de de M H P ana davasını açacak olan kişi. İşte kendisi, kendisince Kemalist, hatta sol Kemalist diyebileceğimiz bir figür. İşte e, çok kısa bir süre, yani sekiz dokuz ay yatıyor e, Fethullah Gülen. Sonra serbest bırakılıyor. Hatta Yargıtay kendisi hakkında açılmış davayı bozuyor ve sonra e, yoluna devam ediyor. Yani bütün bir yetmişli yıllar boyunca zaten siyasal İslam şöyle işlemeye başlıyor on iki Mart'tan sonra. Artık ülkücü hareket, faşist hareket sokakta kendi şiddet tekelini kurunca Komünizmle Mücadele Dernekleri, M T T B, işte e, akıncılar, şunlar bunlar hepsi sokaktan çekiliyorlar. Onlar kadrolaşmaya başlıyorlar. Çünkü nasıl olsa işte ülkücüler sokakta ölüyor, öldürüyor. altmışlı yılların işte kanlı pazarını düzenlemeye gerek yok. O esnada cemaat işte o derginin de adı olan sızıntı stratejisini hayata geçirmeye başlıyor ve devlet içerisinde kadrolaşma. Nedir o kadrolaşmanın altyapısı? Gariban yoksul Anadolu çocukları okumaya gelen, büyük şehirlere okumaya gelen yoksul Anadolu çocuklarına yurt vermek, o yurtlarda onları bir şekilde endoktrine etmek ve sonrasında da mezun olduklarında, üniversiteden mezun olduklarında devlet kadrolarına yetiş-, yerleştirmek. Bütün bir yetmişli yıllar boyunca bunu yapıyorlar. on iki Eylül oluyor. on iki Eylül'de örneğin darbeden sonra hemen Sızıntı dergisinde Son Karakol diye bir yazı yazıyor Fethullah Gülen. Diyor ki komünistler geleceklerdi, bu ülkeyi ele geçireceklerdi. Ordumuz son karakoldur, direndi. Teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz. Aynı benzer yazıları Necip Fazıl da yazmıştır. Aydınlar Ocağı'nın bütün milliyetçi muhafazakar aydınları da yazmıştır. İslamcıların önemli bir bölümü de yazmıştır. Dolayısıyla Türkiye'de İslamcıların asker tarafından zulme uğradığı, Türkiye'nin merkez çevre üzerinden okunması gerektiği, ceberrut laik devletle dindar mütedeyyin halk kitlelerinin aslında Türkiye'deki kutuplaşmayı oluşturduğu bütünüyle palavradır. Alakası bile yok. Hem on iki Mart'ta hem on iki Eylül'de siyasal İslam bütün örgütlenmeleriyle askeri darbeleri desteklemiştir komünizme karşı. Aynısını Fethullahçı çete de yapıyor. Henüz o dönemde bu kadar güçlü değiller ama yapıyorlar. Hakkında her şeye rağmen on iki Eylül döneminde muhtemelen yine Ke-, Kemalist bir savcı bir arama kararı çıkartıyor. Fethullah'ı alıyorlar tekrar, e, işte yine birkaç aylığına cezaevine koymaya kalkışıyorlar. O sırada Turgut Özal, Turgut Özal gidiyor Kenan Evren'e diyor ki ben bu şahsı tanıyorum, vatanını milletini seven bir hocamızdır. Dolayısıyla hemen serbest bırakılıyor. Ve on iki Eylül sonrası bütün tarikat ve cemaatlerin önünün açıldığı gibi Fethullahçı çetenin de önü açılıyor ve o tarihten itibaren Özal zaten seksen üçte iktidar, o tarihten itibaren Nakşiliğin bütün kolları, Nurculuğun bütün kolları, Buna bağlı olarak Fethullah Gülen Cemaati kendi cema- dershanelerini, yurtlarını, okullarını vesaireyi açıyor. Şirketler kurmaya başlıyor. Yani siyasal İslam aynı zamanda Türkiye'de neoliberalizmle bağlantılı bir harekettir ve piyasacıdır. Çok net bir şekilde holdingcidir. Türkiye'de holdinglerin önemli bir bölümü İslamcıdır, İslamcıların önemli bir bölümü holdingleşmiştir. Ve bütün bir seksenli yıllar boyunca bu hikaye devam ediyor. E doksanlı yıllara geldiğimizde şunu görüyoruz. Biz doksanlı yıllar Sovyetler Birliği'nin dağılması ve reel sosyalizmin çöküşüyle birlikte Türkiye'de bu neoliberal rüzgarların daha sert estiği bir dönemdir. İşte Doğan medyası, Hürriyet, Milliyet, oradaki mesela bunlar çok az konuşuluyor. Onların da belki tarihini yazmak lazım. Yani Ertuğrul Özkökler, işte Serdar Turgutlar, Yavuz Donatlar, Sabah gazetesi. Yani Türkiye'de öyle bir medya network'ü kurulmuştur ki özellikle on iki Eylül öncesinin eski solcularından oluşan bu takım bütün bir Türkiye'ye döneklik dersi vermiştir. Özalcıdır bunlar, işte Amerikancıdır, Irak'a müdahaleyi savunmuşlardır, piyasacıdırlar. Emperyalizmin aslında ne kadar iyi bir şey olduğunu, küreselleşmenin ne kadar iyi bir şey olduğunu vesaireyi anlatmışlardır. O sırada mesela o medya, Doğan medyası ve onun dönek solcuları iki figürü öne çıkarırlar. Birisi Türkeş, Türkeş'ten bilge lider yaratılır doksanlı yıllar boyunca. İkincisi Fethullah Gülen. O da demokrat şeyhtir. Şimdi bu iki figürün yaratıldığı konjonktürde Fethullah Gülen işte bir takım ödül törenleri düzenlemeye başlar cemaat. Galiba neydi adı? Türkiye Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı. Fethullahçı çetenin örgütlenmelerinden biri. O zaman daha Türkçe olimpiyatları falan filan yok. Zaman Gazetesi'ni çıkartıyorlar. Türkiye Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı her sene ödül törenleri düzenlerdi. Ve o ödüllerin önemli bir bölümünü de seküler, laik, solcu fenomenlere, ünlülere vermeye çalışırdı. Onların bir bölümü ya saftirik olduğu için ya da para karşılığı o ödülleri alır, ödül törenine katılır ve Fethullah'ın ne kadar önemli bir figür olduğunu vesaireyi anlatırlardı. O süreç yirmi sekiz Şubat'ta sekteye uğradı. Yani yirmi sekiz Şubat hiç de öyle aslında ilerici, laik, seküler bir e, proje değildi. Ama her şeye rağmen e, Fethullah'ın bir takım okullarına vesaireye bir kırmızı çizgi çekmeye çalıştı. İslamcılığa bir kırmızı çizgi çekmeye çalıştı. Hatta Fethullahçı çete yirmi sekiz Şubat sürecini destekledi. Tıpkı on iki Mart ve on iki Eylül'ü desteklediği gibi. Buna rağmen muhtemelen devletin içerisindeki bir kanat bu sefer Fethullah'a yönelik ciddi bir operasyon gerçekleştirecekti. Fethullah kaçtı gitti Amerika'ya. E gittiği yerin de mesela hani çok sembolik bir önemi yok mu ya? İşte hani Yeşil Kuşak, siyasal İslam, antikomünizm. Nereye gidiyorsun? Yani İngiltere'ye değil, Fransa'ya değil, Almanya'ya değil, Amerika'ya gidiyorsun. Amerika'ya gitti. Amerika'ya gidişi çetenin e, macerasında yeni bir süreç başlattı. Nedir o? iki binli yıllardan itibaren Putin Rusyası'nın tekrar e, Putin döneminde Rusya'nın tekrar dirilmeye başlamasıyla birlikte A B D NATO ekseni Rusya'yı kuşatmayı bir kez daha gündemine aldı. Yani Yeltsin gibi bir figür olsaydı almayacaktı gündemine. Onu aldığı andan itibaren eski Sovyet coğrafyasında Fethullah'ın okulları pıtrak gibi çoğalmaya başladı. Yani C I A desteği olmasaydı, Amerika desteği olmasaydı herhangi bir siyasal İslamcı örgüt, Türkiye kökenli bir örgüt Orta Asya'da bu kadar çok okul açabilir miydi? Mümkün değil. Amerikan dış politikasına paralel bir şekilde o örgütler açılmaya, şey, o okullar açılmaya başlandı. Ve elbette ki hani cemaat açısından esas kırılma noktası üç Kasım iki bin ikide A K P'nin iktidara gelişi. A K P iktidara geldi. A K P iktidara geldiğinde devleti yönetecek elinde kadroları yoktu. Bürokraside adamları yoktu. Bürokrasinin içerisinde, devletin içerisinde A K P'ye direnecek kadrolar mevcuttu. Ama cemaatin yetmişli yıllardan beri adım adım polise, yargıya, bürokrasiye ve orduya yerleştirdiği kendi kadroları vardı. O tarihten itibaren demokratikleşme, vesayetle hesaplaşma, işte Kemalizmi yok etme bilmem ne adı altında liberallerin de desteğiyle özellikle iki bin yedi iki bin sekizden itibaren adım adım devletleşme stratejisi, yani iktidar olundu, onun üzerine hükümet olundu, bir de devletleşme stratejisi. O tarihten itibaren A K P rejim inşa etme sürecini başlattı. Cemaat burada bir düzleyici buldozer rolü oynadı. Bir kar makinesi gibi o önü açtı. Kumpas davalar, Ergenekon, Balyoz, K C K, OdaTV, işte Fenerbahçe, Devrimci Karargah. Tüm o davalarla birlikte rejimin önünde engel olabileceği düşünülen bütün odaklar tasfiye edildi. Ki o odaklarda en ufak bir direnç göstermediler. Buna T S K'da dahildir. Tek tek bazı subaylar mahkeme salonlarında gayet onurlu bir duruş sergilemiş olabilirler. O ayrı. Ama kurumsal olarak Türkiye'de düzen Fethullahçı çeteyle A K P ortaklığına direnmedi. Direnilmesini istenmedi. T S K zaten bütün o darbelerin sonucunda ilerici bir kurum olmaktan çoktan çıkmıştı. İçerisinde bir takım küçük ekipler belki vardır yoktur ama onlar bile tek kurşun atmadılar. Teslim oldular ve bunun neticesinde A K P cemaat bir tür gayri resmi koalisyon olarak e, o rejim inşasını başardı. Ha, ne oldu sonuçta? Niye ayrıldılar? E, iki bin on üç yılına gelindiğinde artık şöyle bir durum ortaya çıktı. A K P'nin kendi kadroları vardı. Artık yetiştirmeye başlamıştı. Ve devlet nasıl yönetilecek? Hangi kuruma hangi savcı atanacak? Hangi üniversiteye hangi rektör atanacak? Para nasıl paylaşılacak? Rant nasıl bölüştürülecek? O tarihten itibaren adım adım istihbaratı kim yönetecek? Dinleme cihazları kimin elinde olacak? M G K'da hangi konular konuşulacak? Atamalar nasıl yapılacak? E bunlara dair bir kavga, devletin sahipliğine dair bir kavga başladığı andan itibaren özellikle yedi Şubat iki bin on iki Hakan Fidan'a yönelik operasyonla birlikte muhtemelen Erdoğan orada gelmekte olanı anladı ve yavaş yavaş dershanelerin kaldırılması üzerinden bir oyun kurguladı.
Cemaat bunu gördü ve on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını yaptı. on yedi yirmi beş Aralık'a Erdoğan direndi elindeki e, devlet hiyerarşisini yönetme gücünü kullanarak ve oradan da zaten on beş Temmuz darbe girişimine ulaşıldı. on beş Temmuz darbe girişimiyle birlikte işte cemaatin tasfiye süreci başladı. A K P yanına M H P'yi aldı ve o zamandan bu zamana da işte iki bin on beş iki bin yirmi dört dokuz senedir biz A K P M H P ortaklığıyla yaşıyoruz. Yani herhalde en özet haliyle Fethullahçı çetenin tarihi, tarihçesi bir programa sığdırılacak şekilde ancak bu kadar anlatılabilir.
Muazzam abi özet geçtin. Yani o kadar ki milli görüşle, Erdoğan'ın ait olduğu milli görüş hattıyla Fethullah Gülen tarikatı arası hiç de iyi değildi. Tam hatta yani milli görüş bütün tarikatlarla arası iyi olan bir tek Fethullah Gülen'le arası iyi olmayan bir tarikat, bir yapılanmaydı. Ama Erdoğan'ın daha başkan olmadan A B D'ye yaptığı ziyaretler, görüşmeler, artı Erdoğan'ın A B D'den gelip iktidara girdiği gibi ilk yaptığı iş ki Ecevit'in de iktidardan indirilme sürecidir o. Ee, Irak işgali için iki yüz bin civarı A B D askerinin Doğu ve Güneydoğu'ya konuşlanması planı Erdoğan doğrudan ilk yaptığı iş olarak hükümete gelir gelmez bunu yaptı ve buna izin verilmemesi hem toplumsal o zaman Ankara'da, İstanbul'da yapılan eylemler, T S K'nın buna karşı çıkması, ardındansa bu karşı çıkmayı örgütleyen tüm subayların aradan çıkarılması, Ergenekon, Balyoz, işte K C K, OdaTV iddianameleriyle yeni bir rejim inşasına giriştiler. Ortada büyük bir rejim inşası oldu. Şimdi burada da Bartu'ya yavaştan paslayayım.